Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar sonunda beklediğimiz zaman geldi. Manisa'dan gelecek olan kuşlarımız vardı bildiğiniz üzere. Onlar da geldi şu an arkadaşlar. Sizlerle birazdan paylaşacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçenlerde ilaç videosu çekmiştim. Arkadaşlar ne işe yarar ne yapar diye soran arkadaşlar olmuştu. Bakın şu an bütün herkesin kümesinde arkadaşlar %70 %80 oranında bütün herkesin kümesinde bakıyorum hastalık var. Bu sezon yani yaz boyunca alınan yavruların birçoğunun hastalık yüzünden, yani genç hastalık dediğimiz olay yüzünden yavruları herkes kaybetmiş arkadaşlar. Ne yazık ki ölmüş birçoğu. O gösterdiğim Adana Ekstra, bir saniye ilaç hatta burada arkadaşlar size göstereyim. Adana Extra Mix dediğimiz ilaç arkadaşlar. Ben bunu 10 gün boyunca girdim. Hatta ilaç aşağı yukarı 2 sezon yetiyor. Normali bir haftadır. Ama ben kalktım 10 gün boyunca girdim. Çünkü geçen yıl başıma geldi çünkü benim de. Çok sıkıntılı bir durum gerçekten arkadaşlar. O yüzden bu ilacı denedim. Gerçekten faydası var. Ateşi olan kuşlar, ondan sonra pusma yapan kuşlar. Bunlara dikkat edin. Öncelikle ateş düşürücü verin kuşlara arkadaşlar. Kanat atla. Eyüp bak bizim yavru kalkmış. Go! Gel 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 kaldır. Gel gel gel. Aha bu bizim değil Eyüp. Değil, boncir mi lan bu? Arkadaşlar kusura bakmayın, bir tane kaçak geldi. Gel. Gel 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 gel. Kümesin üstüne bir yem atsan sana zahmet olmazsa Eyüp'cüğüm. Gel gel gel. Öyle mi atıyordun? Aferin sana Eyüp. Aferin gerçekten. Gel gel gel. Dur bir dur dur dur. Bırak gitsin ya. Bırak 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 bırak. Bırak gitsin kaçak. Boş ver. Boş ver boş ver boş ver boş ver. Hastalık zamanı şu an hiç.
Saya vereceğim.
Boş ver, kaybolsun gitsin, başkası yakalasın. Arkadaşlar hastalık dönemi olduğu için kümeslerinize giriş çıkış kuşlara çok dikkat edin. Büyük problem yaşarsınız ve sonra hakikaten büyük Kayıplar verirsiniz yani. Benden size tavsiye. Kümeze koyduğunuz kuşlarınıza dikkat edin. Bakın ben bu kuşları getirdim. Karantinada kaldı bir. Ondan sonra ben bunları ilaç yaptım şu an Manisa'dan gelenlere. İğnelerini her şeyini yaptıktan sonra buraya çıkardım. Şu an bizim kuşları görüyorsunuz arkadaşlar. Allah nazardan saklasın. Allah herkesin kümesini böyle hastalıksız, sağlıklı geçirsin. Bunların hepsi şu an zımba gibi. Allah nasip etti bize. Şimdi bunlara ben ne yapacağım tabii arkadaşlar? Aşı gireceğim. Kuşlara normalde ben zaten yavruyken girdiğim aşı vardı. Çık oğlum sen de. Çık. Öldürecek bu kendini bir gün ama dur bakayım ne zaman. Ben bunlara normalde yavrularımıza aşı yapmıştım. Ama ikinci aşıyı da vuracağım şimdi arkadaşlar. 3 ayda bir veya atıyorum 4 ayda 5 ayda bir muhakkak bazen yaptığımız yavruluk aşıları tutmayabiliyor arkadaşlar. Aslında bizim yapmamız gereken o aşıyı ilk etapta vurduktan 2 hafta sonra veya 3 hafta sonra tekrardan bir aşı daha yapmak lazım. Neden diyeceksiniz? Bazen vurduğumuz aşılar tutmuyor arkadaşlar. Bu yüzden kuşlara aşı yaptık ama yine hastalık yedik dediğimiz zaman bu aşının tutmadığı anlamına geliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, fazla lafı uzatmak istemiyorum. Şimdi Manisa'dan gelen kuşlarımızı Eyüp çıkarsın böyle bir kutuyu şuraya. Şuranın üstüne bir kutuyu koy Eyüp. Şöyle. Tek tek bir çıkar bakalım. Yavaş yavaş çıkar bakalım. Evet arkadaşlar, heyecanla bekliyoruz.
Aa, güzel tane Arap.
Şöyle bir tane Arap değil o. Bu Bozalılardan çıkma bir Arap arkadaşlar. Benim sevdiğim bir kardeşimin deneme yavrularından. Bırak onu Eyüp çimşimi. Şimdi onun kız kardeşi var bir tane karabaş. Onu da gösterelim arkadaşlar. Güzel bir karabaş var arkadaşlar. Şu an Eyüp çıkaracak.
Şöyle.
Şöyle güzel bir karabaş arkadaşlar. Süslü bozalı da deniyor Manisa İzmir tarafında. Bu da Arap'ın kardeşi arkadaşlar. Şöyle bir yerde bırak bakayım. Yerde de bir gösterelim. Şöyle kanatları bantlı arkadaşlar. Güzel bir süslü bozalı veya bozalı da diyebilirsiniz.
Kümesi
Hop. Sen kümeze. Arap nerede? Arap neredeydi? Arkadaşlar Arap'ı göremedim. Nereye kayboldu Arap?
Bak orada.
Şurada arkadaşlar. Arap'ta. Diğerlerini çıkar bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra diğer kuşlarda. Dikkat et, fırlamasınlar, kanatları bağlı. Evet arkadaşlar.
Bir tane kırmızı çapar.
Bu kırmızı çapar özel sipariş arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz kırmızı çaparımız var. Onun için geldi. Bu erkek. Bizdeki dişi yıllardır bizde uçan kuşların soyu olduğu için kırmızı. Artık dedim ki bir kırmızıyla vurayım. Eyüp o yemi bir koy buraya. Koy yerine. Güzel bir kırmızı çapar getirttik arkadaşlar şu an. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar rengi mengi çok güzel. Bırak bakalım bir yerde de görelim onu. Bırak. Hop. Arkadaşlar kuyruğu çekik. Şimdi biz bunu eşe atacağız hemen. Hiç zaman kaybetmeden. Bu da üçüncü kuşumuz. Bir çıkar bakalım başka ne var?
Bir tane daha Arap'la devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu Arap benim kendi soylarımdan. Damızlık olarak Manisa'ya gönderdiğim, kardeşime gönderdiğim Araplarımın yavrusu. Bu benim kendi kanım. Zaten şöyle gaga göz olarak bakarsanız anlarsınız, bizim Arapların zaten teşkilatı aynı. Bu geçen yıl vermiştim arkadaşlar. İki tane de bunun ablaları vardı. Bırak bakayım yere. Ablaları burada destan yazdı arkadaşlar. Gerçekten harikalar yarattılar bize. Ben de bu sene onlardan yavru istedim. Aslında birkaç yavru almış. Ölenler falan olmuş. Sözde bize iki tane gelecekti. Ramo buradan da sana sitem ediyorum. Duy beni. İki taneden bir tane göndermiş. Bilmiyorum öldü mü ne olduysa. Dediğim gibi arkadaşlar, bu bizim kendi kanlarımızdan olan Arabımız. Namı değer siyah boncuk dediğimiz, eskiden bizi izleyen, bizim buraya misafir olarak gelen arkadaşlar çok iyi bilir. O siyah boncuklulardan şu an tek yani ya, takım olarak Manisa'da. O kandan da şu an benim elime gelen tek yavru bu şu an. Geçen yıl ben hep hastalık yüzünden ben de öldüler. Bir bak bakayım diğeri ne var? Başka? Başka ne var? Son mu? Arkadaşlar son olarak da kümesime ilk defa kaplan koyuyorum.
Çok güzel bir kaplan.
Biliyorsunuz.
Şöyle.
Karşıcı olduğu için getirttim bir tane güzel bir dişi. Buna bir tane de erkek ayarlayacağız buradan. Nasip olursa. Güzel bir kaplan. Bırak bakayım bir yerde görelim şunu da. Arkadaşlar son kuşumuz. Gördüğünüz gibi. Kutuyu indir oradan Eyüp, düşmesin kuşların üstüne. Evet arkadaşlar kaplanımız şöyle içeriye girdi. Gel.
Eyüpcan gelirken su da getir. Kuşların suyunu değiştirelim. Polviti de getir. Çünkü kuşlar daha yeni. Burada biraz da vitamin çeksinler arkadaşlar. Kaplan çok güzel. Hoşuma gitti. Biliyorsunuz kolay kolay kümesime kaplan sokmam. Ama bu kaplan dediğim gibi arkadaşlar izlenmiş. Epeydir, yıllardır uçurulup denenmiş kuşların yavruları tek soylardan gelme bir kaplanımız. Buna burada sevdiğim bir abimizden bir tane erkek ayarlayacağım onu arkadaşlar. O da bizim burada uçtuğu için şöyle bir takım yapıp nasip olursa kuşlarımızın arasında bir tane de kaplan takım olsun. Biliyorsunuz bir ara denedik kaplan olsun diye. Eyüp Bey yanlışlıkla sopayı beynine doğru vurunca kuşun boynunu kırıp kedinin önüne düşürmüştü. Dediğim gibi arkadaşlar şu an bu şekilde yeni bir 5 tane yavru kuş getirdik arkadaşlar. Kırmızı çaparımız gerçekten güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve harika bir kırmızı çapar. Çok kızgın kendisi. Kızgın olması daha iyi, ben seviyorum. Aşağıda dişisini ben hazırladım arkadaşlar. Eşe attım. Video çekeceğim için onu tekrar yukarıya getirdim sizlere göstermek adına. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğendiyseniz like, yorum, beğeni atmayı unutmazsanız, görüşlerinizi de bizlere yorumlara yansıtırsanız bizleri mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.